Sen bırak tutunmayı, dünyamızı sarmalar demirinden içinde rengarenk acılar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir okuma maratonuyla daha beraberiz. Okuma maratonunda bugünkü kitabımız No 26, Beyza Koç'un kaleme aldığı, rengarenk acıların olduğu bir kitap. Size kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. Mine diye bir karakterimiz var. Mine küçük yaşlardan beri babasından şiddet gören bir kız çocuğu. Travmalarla büyümüş ve travmalarla yaşadığı evden yurtta yaşamına devam ederek hayatına devam etmiş aslında. Çünkü artık babası çok feci şiddetler uyguladığı için yurtta kalmaya devam etmiş. Annesi terk etmiş. O yüzden tek başına kendi ayaklarının üstünde durmaya çalışan bir kız Mine. Ve daha sonrasında bu acılarının ve travmalarının üstüne kendine Yeşil Küpeli Kız takma adıyla bir sosyal medya hesabı açıp orada magazin haberleri yapmaya başlamış ve kısa süre içerisinde çok sevilen bir magazin yazarı haline gelmiş ve milyonlarca takipçiye ulaşmış bir kız. Ve her şeyi bir kenara bırakıp Yeşil Küpeli Kız da kendine yeni bir hayat kurmuş diyebiliriz. Çünkü acılarını unutmak isteyen bir kız ve babasının acıları katlanılabilecek acılar değil. Onları yani unutmak için de aslında kendine bir yeni hobi bulmuş gibi diyebiliriz aslında. O yüzden hayatına magazin yazarlığı yaparak devam ediyor ve çok sevilen de bir yazar oluyor. Mine'nin şimdiki hedefi ise bir gecede müzik videosuyla milyonlara ulaşan ve şöhrete kavuşan Efe Duran'ı haber yapmak ve o haberi yapmak için de onu yakından tanımaya gidiyor ve No 26'ya bu şekilde ayak basmış oluyor. Onu takip ediyor ve evini buluyor. Ve o evi tutarken onun hakkında yapacağı bir sürü haberin hikayesi var. Çünkü Efe Duran'ın yakınına giderse, onunla yakın olursa onun haberlerini daha kolay ilk kendi ulaştıracak tüm sosyal medyaya. Efe ile Mine'yi bir araya getiren No 26 oluyor aslında. Ve bu şekilde hikayesine, aslında bir aylık hikayesine başlamış oluyor. Çünkü kendi bir aylığını sadece Efe'nin haberlerini yapmak için tutuyor evi. Oraya o yüzden gidiyor. Ama bir ay değil, daha uzun süreler orada kalmak zorunda kalıyor. Her şey böyle bir zincire bağlı bir şekilde olaylar gerçekleşiyor. Ve Efe ile aralarındaki bağ kendilerini birbirlerine çekiyor aslında. Çünkü bilinmez görünmez bir bağla bağlanıyorlar aslında birbirlerine. Mine'nin babasından dolayı gördüğü şiddetler yüzünden adlandırdığı, kendine o isim layık gördüğü rengarenk acıları da var aslında. Çocukluğundan kalan rengarenk acılar. O yüzden No 26'nın şarkısı Rengarenk Acılar ve videoya da öyle başlamak istedim. Çünkü şarkıyı gerçekten çok severek dinliyorum. Berkay Altunyay'ın Beyza Alkoç'la beraber ortak bir çalışmasıyla ortaya çıkan bir çalışma ve gerçekten de tam uydu yani. Efe bildiğiniz gibi sadece bir müzik videosuyla şöhrete kavuşan, bir gecede Tüm üne sahip olan bir arkadaşımız. Arkadaşlarının onu şarkı söylerken videoya alıp paylaşmasıyla şöhreti kat ve kat artıyor ve kendini müziğe atmış oluyor. Aslında müziğe başlama hikayesi böyle oluyor Efe'nin. Aslında Efe Duran'ın diyeyim ben daha doğrusu. Efe Duran'ı da yakından tanımak isteyen Mine onun evine bahanelerle de olsa gidip geliyor. Efe'nin dairesi bir üst katta, Mine'nin dairesi de alt katta. Yani alt alta oturuyorlar diyebiliriz. O yüzden daha yakından tanıyor Efe'yi. Böyle onun hakkında bilgiler öğreniyor. Beraber konuşuyorlar, vakit geçiriyorlar balkonda. Mine'nin bu acılarını gördüğünde ailesini araştırmak istiyor. Babasına bunu ödetmek istiyor. Mine yapma hayır dese de Mine'den habersiz Efe babasının olduğu yere gidiyor. Ve babasını bir güzel dövüyor, pataklıyor. Ondan sonrasında Mine'nin bir kız kardeşinin olduğunu öğreniyor. Ve kız kardeşi aynı Mine gibi babası tarafından şiddet görüyormuş. Babaları aynı ama anneleri farklı. Ama yine de kardeşler sonuçta. Kardeşinin ismi de Ece'ymiş. Ece'yi alıp Mine'nin yanına getiriyor. Ve Mine bunu duyunca şok oluyor. Görünce de şok oluyor. Aslında üzülüyor. Babasının yanından kurtuldukları için de sevinçli ama bir yandan kendiyle aynı yaşantılara sahip ve aynı rengarenk acılara sahip bir kız kardeşi olduğu için içinde buruk bir mutluluk var. Efe'ye çok teşekkür ediyor. Onun da hayatını kurtardığın için teşekkür ederim sana diyor. Ve küçük bir kız çocuğunun hayatı kurtarılmış oluyor aslında. Ece de çok tatlı bir kız. Onunla beraber yaşantılarına devam ediyorlar. Babasının yanına tabii ki de götürmüyorlar. Babası gelip almak istiyor ama babasına kapıyı açmıyorlar. Ve böylelikle Ece'ye de bakmaya başlıyor. Beraber abla kardeş yaşıyorlar evde aslında. Gerçekten ben de çok mutlu oldum. Böyle rengarenk acılara sahip birçok insan var ve onları da keşke elimiz gelse de kurtulsak, yani elimizden gelse yapmak isterdim ben böyle. Ve en azından Efe gidiyor ve kardeşini kurtarıyor. Bu çok güzel bir şey. O yüzden öyle beraber yaşamaya devam ediyorlar. Bayağı uzun süre yaşıyorlar yani. Ablasına da çok ısınıyor Ece. Efe ile beraber de vakit geçiriyor. Efe'ye abi diyor. Yani bir abisi ve bir ablası olmuş oldu aslında Ece'nin de ve o kötü babadan, şiddet gösteren babadan kurtulması da beni gerçekten mutlu etti. Ve Efe yavaş yavaş da olsa Mine'den hoşlanmaya başlıyor aslında ama Mine bunu hiçbir zaman anlamıyor. Çok saf bir kızımız. Yani keşke beni sevse falan diye dua ettiği de oluyor ama Efe aslında seviyor ve apaçık Efe'nin sevdiği belli. Okurken de bunu anlayacaksınız ama Mine bunu asla anlamıyor diyebiliriz. Daha sonrasında da o da Efe'ye bağlanıyor tabii ki de. Efe'den hoşlanmaya, Efe'yi sevmeye başlıyor.
Çünkü onu kendine yakın hissediyor. No 26'da kendi evindeymiş gibi hissediyor. Bu yüzden Efe'ye bağlanıyor ama Efe'ye yeşil küpeli kız olduğundan bahsetmiyor. Kendini bir grafik tasarımcı olarak tanıtıyor ve grafik tasarımcı olarak tanıttığı için bir yalanların içine giriyor. Yani o yalan o yalana bağlanıyor ve yalanlar zinciri oluşuyor aslında. O yüzden de bu ilişkiye başlamak istemiyor Mine. Yalanlarla kurulu bir ilişki olmaz çünkü. O yüzden içerliyor. Sürekli gece gündüz bunu düşünüyor. Ne yapacağım diyor. Ben Efe'ye ne söyleyeceğim? Bunları düşünüyor. Büyük konser gecesi geliyor ve konser gecesinde de olaylar yaşanıyor. Aslında oraya gittiğinde ilk yapacağı iş Efe'nin haberini yapmaktı. Ama Efe'nin hayat hikayesini öğrendikten sonra Efe'nin haberlerini hiçbir şekilde yapmıyor Mine. Başka haberleri yapıyor ama onun haberlerini hiç yapmıyor. Ama yine de Efe'ye yeşil küpeli kız olduğundan bahsetmesi gerekiyor tabii ki. Bahsetmeden olmaz. Çünkü yalan söylemiş olur. Yalanlarla kurulu da bir ilişki olmaz bildiğiniz gibi. Yine konseri de bir şekilde atlatıyorlar. Çünkü konserde felaket bir izdiham oluyor. İlk büyük konseri oluyor Efe'nin. Ve orada da bayağı bir sorunlar yaşanıyor. Ve aslında burada ünlülerin ne kadar zor bir hayat yaşadığını, ne kadar zorluklar çektiğini orada görüyoruz aslında. Çünkü sadece televizyonlardan ya da konserine gittiğimiz ünlülerde şarkı söyleyip geçmeleri gibi bir hayat yaşamıyorlar aslında. Onun da bir arka planı var. Burada ünlülerin de arka planını okumuş oluyoruz. Ne zorluklar çektiğini okumuş oluyoruz aslında bu kitapla. Ve bu kitapta kendinizi gerçekten çok buluyorsunuz. Çünkü sizin de zamanında acılarınız oluyor ve o acılara dokunan bir kitap. Burada da dediği gibi kendimde yaşamaya değer görmediğim her şey benim bu hayattaki esaretimdir diyor. Kesinlikle öyle. Bazen kimileriniz kendinizi yaşamaya değer görmüyor. Hiçbir şey yapmaya değer görmüyor. Acıyla ve mutsuzlukla büyüyor. Ama onun bile bir gün mutluluğa dönüşeceğine inanmanızı istiyorum. Bu kitapta size onu inandırıyor gerçekten. O yüzden okuduğunuzda kendinizi bulabileceğiniz bir kitap. Ben o yüzden çok beğendim. Çok güzel bir gençlik romanı. 200 sayfaya kadar falan Mine Efe'nin sevgisini anlamasa da daha sonrasında anlıyor ve bir ilişkileri başlıyor. Ve tabii ki de Mine Efe'yi kırmadan bir şekilde kendinin yeşil küpeli kız olduğunu tanıtması lazım. Evet, haberlerini yapmadan onun kimliğini bilmesi lazım Efe. Çünkü yeşil küpeli kız bir magazin yazarı ve herkes tarafından tanınıyor. Tamam, yeşil küpeli kız Mine olarak tanınmıyor. Bir anonim bir hesap. Ama Efe ile bir ilişkileri varsa da Efe'nin bunu bilmesi gerekiyor kesinlikle. O yüzden Efe'ye bir şekilde anlatıyor ama Efe tabii ki de bu olaya sinirlenip çekip gidiyor. Çünkü başından beri yeşil küpeli kızı o da biliyor, o da takip ediyor ama Mine olduğunu bilmiyordu. Mine olduğunu duyunca şoka girdi ve sinirine öfkesine hakim olamayıp çekip gidiyor. Sonra bir şekilde yine buluşuyorlar. Yine olaylar olayları kovalıyor. Çünkü şöhretin aslında Hiç de iyi bir şey olmadığını burada anlıyorsunuz. Zorlukları var çünkü. O zorlukları bilerek girmeniz lazım ama Efe çok genç bir insan olduğu için ve şöhretle hiç tanışmadığı için şöhretin içine girince zorluklarını anlıyor. Müziği falan bırakmak istediği zamanlar oldu. Hatta bırakacağım dedi, konserde açıklayacağım dedi ama Mine buna izin vermedi. Çocukluk hayalinden vaz mı geçeceksin Efe dedi. Çocukluk hayalinden bile vazgeçmesini istemiyor aslında. Ben de istemezdim şahsen. Çünkü o senin çocukluk hayalin ve o hayaline kavuşmuşsun. Tamam, bir zorlukları var. Her işin bir zorluğu var. O yüzden yine de hemen fevri kararlar verip böyle kararlar alınmaması gerekiyor. O da hemen açıklamıyor. Zaten Efe'nin menajeri Bora da olayları anlatıyor. Sen bir sözleşme imzaladın diyor. O sözleşmedeki maddelere uymazsan elindeki bütün her şey alınır senin diyor. Evin, araban, her şey. Çünkü o sözleşme parayla kurulu bir sözleşme aslında. Sen o sözleşmeye uymak için imzaladıysan o sözleşmeyi feshedersen senin de elinden her şeyin alınır. Sen 15 milyon lira verebilecek misin? Veremeyeceksen o zaman evini, arabanı verirsin. Haciz gelir evine. Böyle şeyler de oluyor tabii ki. Ama hikayemiz gerçekten mutlu sonla bitiyor. Benim çok beğendiğim bir gençlik romanı oldu. Beyza Alkoç'tan duyduğum üzere de Daire 7 olarak da ikinci romanı çıkacakmış bunun. Onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Onun da yorumu bu kanalda gelir eğer çıkarsa kitap. Daha yazılmaya başlamadı diye biliyorum. Bence çok güzel bir kitaptı. Ve son söz olarak şununla bitirmek istiyorum kitabı. Bize hiçbir şeyi yaşamaya hak görmeyen herkese bir çiçeğin bataklıktan da doğabileceğini göstereceğiz. Size de bunu öneriyorum arkadaşlar. Herkes için, size hiçbir şey olmaz diyen insanlar için bile kendinizin ne olduğunu kanıtlamak için bunu yapın derim size arkadaşlar. Hiçbir zaman pes etmeyin ve her zaman kazanabileceğinizi bilerek yaşayın. Her zaman acının sonunda illaki bir mutluluk vardır diyerek sözlerimi burada noktalıyorum. Ve sen bırak tutunmayı, dünya bizi sarmalar diyerek Beyza Alkoç'un ve bu şarkıda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You came with a warning. I should have seen it. My bad for falling. I'm far from perfect, but I know what my worth is. More than you're giving. What goes up comes back down. What goes out comes around.